Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Soccer Manager iki bin yirmi üç Konyaspor kariyerimizin sezon finaline geldik. Evet arkadaşlar, koskoca bir sezonun finaline geldik. Juventus'la Avrupa Ligi maçlarımızı yapacağız. Eleneceğiz belki, belki de çıkacağız turdan. Umarım finale çıkarız. Umarım finale kadar şampiyon oluruz diyoruz. Şimdi devam ettik. Ve hızlı oynadık. Haydi çocuklar, haydi. Galibiyet bekliyoruz. İtalya'dan galibiyetle dönmek istiyoruz. İbrahimovic golümüzün son senesi. Artık sezon finali zamanı geldi. Onun için de final. İbrahimovic için. Juventus bir sıfır önde. Çok kötü oldu bu bizim için. iki sıfır Milik. Devam. Vallahi hiçbir şey değiştirmek istemiyorum arkadaşlar zaten. Juventus gibi takımı yeneceğimiz belliydi. Seneye Süper Lig için oynayacağız. Bari bir gol atsak da rövanşta belki iki tane atarız. İsabetli şutumuz yok. Juventus gibi takımı iki sıfır yenildik. Vallahi bu benim için üzücü bir şey değil arkadaşlar. Zaten Juventus gibi takımı yenemeyeceğimiz belliydi. Oyuncular diyoruz. Bir şey demiyorum yani. iki sıfır yenilmek de bizim için iyi bir şey mi diyemem. üç gol atmamız gerekecek rövanş. Diğer maç ne olmuş? Arsenal United bir sıfır yenmiş. Yarı finalin diğer maçında. Biz bile düşün Konyaspor gibi takımı ben UEFA Avrupa Ligi'nde nerelere getirdim? Yarı finale getirdim. Düşünün. Kimse sezon başı demezdi Konyaspor UEFA Avrupa Ligi'nde yarı finale kalamaz diye. Ben size getirdim arkadaşlar. Koskoca Konyaspor gibi takımı, Anadolu takımını UEFA Avrupa Ligi'nde yarı finale getirdim. Kendi tırnaklarımla kazıya kazıya, kendi oyuncularımla oynata oynata getirdim buralara. Ve Konyaspor'la ilk mağlubiyetimizi aldık UEFA Avrupa Ligi'nde. Gruplarda bile mağlubiyet almadan gelmek, geldik düşünün. Adam Wrestler Rowe bir sonraki antrenmana yirmi altmış bir olacak. Türkiye Kupası Fenerbahçe'nin olmuş. Burak'a kazanmış. Güzel güzel. Real Madrid İspanya'yı almış. Valladolid Getafe finali. Hmm. Final Samsunspor Bandırmaspor olacak. Bakalım seneye Süper Lig'de üçüncü takım kim olacak? Bu arada bakmadık. Ondan sezon sonu son bölümde bakacağız. Serhan Bey sakatlandı. Serhan Bey zaten oynamayacaktı. Ve Korkuyorum arkadaşlar. Korkuyorum. Neden korkuyorum? Son maç. Elendik mi? Olabilir. Elenmiş olabilir. Sorun yok. Ama böyle elenmek istemezdim. Kwarteng'e teklif var. Enoch Kwarteng. Kwarteng'i şu an satmayacağım arkadaşlar. Mesela listesine falan koymadım. Kwarteng bizim oyuncumuz. Kwarteng kalacak. Şu an tırnağımı yiyorum. Haziran'a geldik. Samsunspor Bandırmaspor, Samsunspor Süper Lig'de. İyi oldu. altı nokta beş milyonumuz var. Ayın kulüp oyuncusu İbrahimovic, ayın kiralık oyuncu raporlarını istemiyorum. Son sezon. Tüyler diken diken. Razalov, Fahrettin Solmaz, Kwarteng ve Serkan Bakan ayın takımına girmiş. Torreira olmuş ayın oyuncusu. Artık son maçlar. UEFA Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi yarı finali. Elendik mi? Elendik, sorun yok diyoruz arkadaşlar. Neden? Çünkü moraller hala yüksek. Ben takımıma güveniyorum. Ben bir şeyden korkmuyorum. Antrenmanlarımızı yaptıralım. Son maçımızı yapalım. Bu bölüm gerçekten çok kısa oldu. Kusura bakmayın arkadaşlar. Razarov altmış bir oldu. Helal olsun genç çocuğuma. Fahrettin Solmaz altmış bire gidiyor. Razarov'un değeri on yedi buçuğa çıktı. Seneye Konyaspor'da köklü bir değişim olacak arkadaşlar. Gelecek sezon, sezon ikinci sezonda kalırsam Konyaspor'da büyük bir köklü değişiklik düşünüyorum. İbrahim Çalhanoğlu gelmiş takıma geri. Bunu ben transfer listesine ekle. Çünkü İbrahim Çalhanoğlu şu an düşünmüyorum. Emre Pehlivan, seni de düşünmüyorum. Sen de transfer listesine ekle. Siz ikinizi de düşünmüyorum şu an takım arkadaşlar. Ali Karakaya, senin performansın seksen ama arkadaş. Sen servis bırakabilirim. Sen git. Ve işte o zaman geldi arkadaşlar. Paris Liverpool eşleşmesi finalde. Şampiyonlar Ligi'nde. Korkuyor muyum? Korkuyorum. Bakın itiraf ediyorum. Korkuyor muyum? Korkuyorum. Sonuçta burası UEFA Avrupa Ligi. Juventus gibi takım. Finale çıkmak isterdik. Ama zaten şansımız yoktu.
Trabzonspor yüz elli bine satan İbrahim Çalhanoğlu. Bizim altyapıda ilk çıkarttığımız çocuğumuzu Trabzonspor'a gönderdik. Sivasspor, Kayserispor iki yüz on bir aldı. Emre'ydi. Duygulandım, duygulandım. Transfer anlaşması sağlandı. Emre Pehlivan'da şey gidecek ama hala satamıyor muyuz? Satamıyor muyuz abi? Yedek takım. Mehmet Erdoğan sana satış listesi. Karaboğa. İlk piyangosu seni hala sürekli yemeği bekledim ha. Bir kişi daha vardı. Mehmet Diouf. Kiralık listesinde değilsin Mehmet Diouf. Çıkar, sen de satış listesindesin. Mehmet Diouf'la ilk piyangoyu sonra da satış listesine koyabildik. Değerleri kaç milyon? Az olsa da birazcık para etsinler. Maç zamanı geldi. Tüyler diken diken. Juventus Konya'da. İtalyan devi Konya'da. Sezon finalinde son maçımıza çıkacağız. Edgar Lee'yi hemen iyileştirelim. Edgar, senin bu maçta oynamanı istiyorum. Edgar da gidecek çünkü. Bu on birden çoğu bu maçta veda ediyor takıma. Letica sen de satış listesine koymuş muyum? Hayır. Sen de git. Sung Jung-woo da gider muhtemelen. Onu da koyarım. Heyecanlıyım. Rakip Juventus. Hadi çocuklar. Son maçımız. Bu on birde bu kadrodaki oyuncuların yarısının son maçı. Heyecanlıyız. Dualar dedi İbrahimovic son maçına çıkıyor belki de. üç gol atamazsak Juventus'a derken Baptista attı. bir bir ama uzatmalar için iki gol atmamız gerekiyor. yedi şutta beş isabetli. Ake ile Baptista aynı anda gol attılar. Bizim Juventus'a üç gol atmamız gerekiyor. Bir birlik skor yetmiyor bize. Olmadı işte gördüğünüz gibi. Son an Baptista sağ olsun bir gol atayım dedi ama arkadaşlar şansımız yoktu zaten. Juventus gibi takımı biz nasıl yenelim? Böyle bir mantık var. Juventus kim, biz kimiz? İbrahimovic futbol bırakıyor gerçekten. Onu çok üzüldüm arkadaşlar. Zaten baba geldi. Konyaspor'da gol krallığını yaşadı. Gollerini attı. Konyaspor taraftarlarına Türkiye'ye teşekkür etti ve sezon finaline maalesef Avrupa Ligi'nde yarı finalde veda ederek, bu arada Kulusevski'den gol yedik. Veda ederek yaşıyoruz arkadaşlar. Juventus'a elendik. Sorun değil. Canımız sağ olsun. Dediğim gibi çok güzel bir turnuvaydı. Çok güzel bir yıl geçirdik. O kadar mağlubiyet aldık. Oyunculara sövdüm, sildim. Bu kadar kötü şeyler yaşadık ama siz de sağ olun. Desteklerinizi kesmediniz. Güzel bir sezondu.
Juventus elendik. Finale çıksak galiba Arsenal'le eşleşecektik. Yok, United almış dört bir rövanşı. bir sıfırın rövanşında. United dört bir dört iki ile geçmiş turu. Altın ayakkabı nasıl Weghorst'a gitti ya. Gol kralı burada İbrahimovic'ti. Yanında Kıvıl'ın yılın oyuncusu seçilmiş. Beşiktaş Süper Lig şampiyonu biliyoruz. Lige gidelim. Düşenlere çıkanlara bakalım. Spor Toto Süper Lig'de şampiyon Beşiktaş biliyoruz. Küme düşenler Giresun, Ümraniye, İstanbulspor olmuş. Süper Lig'e çıkan bir tanesini biliyoruz. Bir tanesi Samsunspor oldu. Çaykur Rizespor'la Eyüpspor seneye biz de Süper Lig'de kapışacak. İyi oldu. Ve son kez kadromuza bakalım. Çünkü çoğu gidecek. Çoğunu satacağız. Siz gördüğünüzde bir sonraki bölümde transferleri yapmış olacağım arkadaşlar. Yeni sezon hazırlanmış olacağız. İbrahimovic otuz dokuz gol beş asist. Sara Rembeis yirmi gol on bir asist. Bakayoko on iki gol. Vidra dokuz gol. Baptiste dört gol altı asist. Gaston Ramirez iki gol. Gomis iki gol bir asist. Arda Güler iki gol bir asist. Pavic bir gol yedi asist. Serkan Bakan bir gol iki asist. Edgar Lee bir gol üç asist. Akben Yerno bir gol yedi asist. Labyad iki asist. Kulvetcak beş asist. Kvateng üç asist. Sung Yungu, Letika, Adem Demirbağ, Govano, Ruzerov ve Fahrettin Solmaz'da bir asist yaptılar. Teşekkür ediyoruz. Çoğu gidecek. Yedek takımdakilerin de çoğu gidecek. Cebrail Karayel bir asist. Mehmet Yuf Igazu bir gol attı arkadaşlar. Umarım videomu beğenmiştirsiniz. Sezon finalimizi yaptık. Yeni sezonda yeni bir Konyaspor'umuza devam edeceğiz inşallah. Transfer tabii ki de menajer olarak teklifler göndereceğim. Eğer öyle bir teklifler gelirse yeni sezonda takımlar ayrılabilirim. O zaten çark gelirse on birinci bölümde çark da belli olur. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize yeni sezonda ikinci sezonumuza görüşmek üzere diyorum. Herkese iyi günler, iyi akşamlar diliyorum.